Herkese başarılar. Beyoğlu var.
E'deler geliyorlar. B yolu geldi. Ali Bey hazır ol. Helal. Yerini bozma, geldim. Yok B yolu. Shift basalım. Shift bas ki. Oynayabilirim.
B yolu, B, B'ye zorluyor. B'ye zorluyor.
B giriyor, B giriyor Ali Bey. Lan bizim Bey shift ya.
Tek başınasın.
Ali Bey shift basıyorsun. Bas yani.
Her akşam dokuzda yayındayız kardeşim.
Bizim taraf bir.
A'ya gitti adam.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Yok abi, bende bugün bir şey var ya. Ben bugün oynayamıyorum.
Şu A'ya ağırlık verin. A'yı tutun üç kişi. Ama site'lardan tutun. Mid geliyorlar. B yolu bir.
İki kişi tam kafadan. Üç kişi kelle avcısı.
Geliyor.
Kasap bir kişi kaldı.
Adam uçuyor kardeş. Solunda inşaatta, inşaatta sol. La girdi girdi önünde inşaat önünde.
Tek başınasın.
Traktör önü. Site'e geçmiş olabilir. Kurmadı adamlar. Evet, o sağ tarafta.
Oğlum mermi mi sıkıyor seni?
Bomba kuruldu. Seri katil. Tam kafadan.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
T K'mızı da attık. Bombamızı da çözüyoruz.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Hadi eyvallah.
Bomba bölgelerini koru.
A geldi. A site bir.
Ambulans girdi.
Sağında. A site içerisi. iki A site, biri A site.
Balkon atladı.
Önünde var.
İki kişi.
Çıktı.
Üç kişi. Bir kişi kaldı.
Mid mid helal.
Zula kazandı.
Hadi bakayım, hadi bakayım, açıldık. Hadi bakayım.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Like'lara çökelim abi.
İki kişi.
Aslan Max kardeş. A gider misin?
Aa! Lan oramın yanından geçtik.
Önün dolu. Silahla git.
A'da iki kişi var. Biri de içeride bomba kuruyor.
Site site.
Bomba kuruldu.
Ah be, helal helal.
Gladio kazandı.
Hadi takım, hadi bakayım.
Bomba bölgelerini koru.
Adamla yan yana durmuşuz ya resmen.
B yok, hepsi A'da. Dikkatli olun.
Yeşil ev var, mid var. Yeşil evde.
Tam kafadan.
Bir kişi kaldı. Kelle avcısı.
Ambulans, ambulans. Helal.
Zula kazandı.
Bu bombayı kuranı vurduk ha. Helal bize ha.
Bomba bölgelerini koru.
Helal. Cix. Kanks. Mid rushlıyor. Yeşil eve iki ev arası. Mid iki. Orada, orada pusuyor.
Bizim base tarafı gelecek. Mutfak tarafları var ya oradan.
Bomba kuruldu.
E yapıyor adam.
B.
Silahlı gider ve adam oralarda.
B yolu. Bizim base, bizim base.
Süreniz yok, girin artık. Gir artık.
Koş abi koş. Rushla. Arka.
Bas bas bas.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Süre yoktu. Yapacak bir şey yok. Şu midde bombayı bekleteceğim biraz. Anladın mı?
B yolu var bir. Bu adam hiç yemiyor ya.
Mid girdi.
A'ya dön, A'ya dön, A'ya dön, A'ya dön.
Bir kişi kaldı kafadan.
Tam öldü.
Info.
Yeşil ev.
İki kişi. Zula kazandı.
Akıyor mübarek.
Bomba bölgelerini koru.
Abi çiftçi Bilal'i ekler misin? Maçtan sonra ben ekleyemiyorum. Senin eklemen lazım. Ben de ekleyemiyorum çünkü.
Yeşil ev var.
B yolu boş.
Yeşil ev gene var. Mid geliyor. Kızılay. Abi indi yeşil ev. Mid var bir Kızılay'da. Mid girdi. A'dalar.
Bomba kuruldu.
Orada kötü oldu. Adamın yeşil evden çıkıp rushlaması üzdü.
Gladio kazandı.
Bu maçı tek oynuyoruz gibi bir şey.
Bomba bölgelerini koru.
Lü'ye düştü maç.
Beyler şu B'ye bir kişi gidebilir mi ya? Hayır, yani olmuyor. A'ya, A'yı dört kişi tutamıyorsunuz ha. B yolu var. Bir sağ. B yoluna bir tane daha destek gidebilir mi? B'ye gidiyorlar bak. A side evi bırakma. Geldi adam. Mid de var. Yeşile gitti. Ambulans üstü var ya, oradan geldi.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
A kurdular.
İki kişi, bir kişi kaldı.
İnfosu yok adamın, hadi ya.
Üç kişi tam kafadan. Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Devre.
Akıyor maç.
Roller değişiyor.
Roller değişiyor. Hadi bakalım. Bam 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 girmemiz lazım.
Bombayı kur ve patlat.
Sağlı geçtim, B yolu rush bak. Mide bakma. Mide bakma, tamam mı? B yolu rush. O dirsekte kalacaksın. Arkaya bakacaksın. Boşuna hiç mide bakma. Bombası olan atsın. Var var.
Tam kafadan.
Gir şu B'ye. Hızlı girdik hadi. Kuruyorum. Arkayı tut. Dirseği tut. Dirseği.
Bomba kuruldu.
Dirsek geldi. Geldi.
B yolundalar ya.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Arkalayacaktık. Baba öldüler.
Bombayı kur ve patlat.
B yolu gene hızlı giriyoruz. Bıçağınız artık kaç amınım yürüyemiyor ya. Adamın çar sakat amınım. Blokluyor bir de. Var var ya. Gir. Dirsek. Beyler girmiyorsunuz ama ya. Sağınızda sağınızda. Sağ iki ya. Arka geldi iki.
Arka geldi.
Hep yavaş kaldığınız için böyle duruma düştük ya.
Zula kazandı.
Helal. Ama yani adamların mallığı yani. Başka bir şey değil.
Helal lan dayı.
Bombayı kur ve patlat.
B yoluna gireceğiz, gireceğiz, okey. Adamları zaten vuracaktınız. Boşuna var gene, var gene, var gene. Vur. Gir bak gir. Vurdun ya, girsene kardeşim. Ha, devam devam devam.
Tam kafadan.
Durma durma. İnşaat tarafı öldü.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Shift bas, shift bas. Heh, helal.
Zula kazandı.
Zula kazandı.
Şimdi bekliyoruz. Rush yapmayalım. Yatalım.
Bombayı kur ve patlat.
Şu kırmızı yeşil ev tarafı bir kişi rushlıyor, tamam mı? Onu biriniz şey yapsın, alsın. B yoluna gitme.
Okey reis.
B yoluna bu vuran tut. Onu niye atarsın ki oraya? Bu adam bizim base tarafı nasıl gelebiliyor? Girin hızlı A girin, hızlı A girin, A girin ha. Balkon girsene, gir gir. Silahlı gir. Lan bıçaklı giriyor. Mid geldi. Bir tane daha geldi oradan. Bir kişi daha var.
Gladio kazandı.
Güzel. Adamlar iyi vurdu vallahi, helal olsun.
B yolu bas.
Bombayı kur ve patlat.
B yolu bas, B yolu bas.
Helal olsun dayı.
Durma. Mide bakma. Mide bakma, bas. Bu bıçağın artık senin ya. Bir dur da girdik.
Gir hadi. Hızlı gel. Smoke var mı? Kur şu lanet bombayı artık. Belki
Abi koşma arkamda, koşma arkamda ya.
Gladio kazandı.
Biz boşuna mı shift gidiyoruz kardeşim? Koşma işte arkamda.
Bombayı kur ve patlat.
Aleykümselam, hoş geldin. Al yanak. Vay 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 vay.
midden rushlayalım. Yani midden rushla.
İyi kardeşim, sen nasılsın?
B'ye giremiyorsunuz. Pusuyorsunuz. Bekliyorsunuz. Geldi B tarafı. Ha B döndür oyunu. Oyunu B döndür. Hayır hayır. B dön, B dön, B dön. Adam mid. B yolu.
Bir kişi kaldı.
Tamam, B boş gibi. B yolu dikkat ama.
B yolunda.
Zula kazandı.
Helal lan dayolu. Helal lan dayolu. Hem kill kralıyım.
Son kez B'ye rush atıp oyunu bitiriyoruz.
Bombayı kur ve patlat.
Tamam.
Fena fena ses kasıyorlar.
Hadi.
Fena. Yılan bunlar. Hem kill kralıyım hem asist kralıyım.
Var yakın dirsek. Arkaya bakın. Kendi basa geliyor. Smoke çıkacak.
Mid var bir tane.
Çok iyi. Kursana. Aynen. Kapalı kur. Yola bak. Geri bak. Bak. Ses veriyorum. Kafasına vurdum onu.
Tam kafadan.
Aslan ses verme ya.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Ha yine ses verdi. Siktir git ya. Bize ayıp. Ya alır mısın?
Üç kişi. Zula kazandı.
Evet.
Let's go.
Maçı kazandın.
yirmi üç leş takımı aldık omuzlarımıza, sırtladık. Let's go arkadaşlar.